Evvel zaman içinde Rapunzel adında bir genç kız yaşarmış. Uzun, güzel ve sapsarı saçları varmış. Ailesiyle birlikte sebzelerle dolu güzel bir bahçenin yanında yaşıyormuş. Ama ne yazık ki bu bahçe bir cadıya aitmiş. Kimse o bahçeye girmeye cesaret edemezmiş. Ama Rapunzel'in annesinin en büyük isteği komşu bahçedeki sebzelerin tadına bakmakmış. Bir gün kocası onu memnun etmek için gizlice komşu bahçeye girmiş. Cadı bahçesinden gelen sesi duymuş. Bahçeye çıkmış ve Rapunzel'in babasını yakalamış. "Buraya girmenin yasak olduğunu bilmiyor musun? Ceza olarak kızını senden alacağım," demiş kötü cadı. Gözyaşları içinde kızları Rapunzel'i kötü kalpli cadıya vermek zorunda kalmışlar. Cadı, Rapunzel'i kapısı ve merdivenleri olmayan yüksek bir kuleye götürmüş. Kulenin sadece küçücük bir penceresi varmış. Rapunzel çok mutsuzmuş. Rapunzel'e yemeğini getirdiği zamanlarda "Rapunzel, bana altın sarısı saçlarını uzat" diye bağırıyormuş cadı aşağıdan. Sonra da Rapunzel'in uzun sarı saçlarını ip olarak kullanıp kulenin en tepesine tırmanıyormuş. Bir gün oradan geçmekte olan bir prens cadının sesini duymuş ve ne yaptığını anlamak için saklanıp onu izlemiş. Prens Rapunzel'i pencerede görür görmez ona aşık olmuş ve onu kurtarmaya karar vermiş. Cadı gidince prens aşağıdan "Rapunzel, bana altın sarısı saçlarını uzat" diye seslenmiş ve pencereye tırmanmış. Rapunzel yardımsever prensi çok beğenmiş ve hemen ona aşık olmuş. Ama cadı onları görmüş ve çok kızmış. Hemen Rapunzel'in saçlarına tırmanıp yukarı çıkmış. Neyse ki prens cadıyı fark etmiş. Bir tekmede onu kulenin dibindeki çalılıkların içine göndermiş. Çalıların dikenleri cadının her yerine batmış. Böylece prens Rapunzel'i kurtarmış. Rapunzel ailesine kavuşmuş ve hep birlikte uzun Ve mutlu bir hayat sürmüşler.